Nihayet.
Zerrin Hanım, nereden döneyim?
Ah, lafa daldık, pardon. Bahar, lütfen adres söyler misin?
Pardon, ne adresi?
Sibel Andaç'ın evine gidiyoruz ya.
Biz telefonda konuştuğumuzda ben emin değilsiniz sanmıştım.
Yok, gidiyoruz. Bir görelim nasıl insanlarmış. Hem de başsağlığı dileyelim.
Zerrin teyzeciğim, acınız daha çok da az. Selim Bey, Nergis Sokak No üç.
Resmen başka bir şehre gidecek kadar yol gittik.
Vallahi Zerrin teyzeciğim, buralar merkez bile sayılıyor.
Hangi ev?
Üç numara efendim.
Bahar? Rica etsem sen de gelir misin?
Tabii de Zerrin teyzeciğim, içeride ne duymayı bekliyorsunuz? Yani insanların acıları daha çok taze ya. Ne bileyim, kötü bir şey söylerler.
Başsağlığı dileyeceğiz Bahar. Bizim kültürümüzde cenaze evine gelene kötü davranılmaz. Endişelenme.
Buyurun.
Rahmetli Sibel Hanım'ın evi mi?
Evet buyurun, ben kardeşiyim.
Merhabalar hanımefendi. Zerrin Hanım rahmetli Ahmet Denizer Bey'in eşidir. Ben de şirketlerindeki halkla ilişkiler departmanında çalışıyorum. Biz size başsağlığı dilemek için gelmiştik. Müsaade ederseniz.
Tabii bu buyurun lütfen. Ay yok, rica ederim, buyurun lütfen. Buyurun.
Teşekkürler.
Buyurun lütfen. Ee, ocakta çay var ama isterseniz kahve de yapabilirim.
Hiç zahmet vermeyelim. Madem hazırda çay varmış, biz çay alırız.
Tamam.
Annenizle babanız burada yok mu acaba?
Ee, babam hasta benim. Yatalak içeride uyuyor. Annem de işe gitti temizliğe ama yarım gün yani şimdi gelir.
İki kardeş misiniz? Yani iki kardeş miydiniz?
Hı.
Okuyor musun sen?
Tıp fakültesindeyim ben, ikinci sınıf.
Ne güzel. Ben de kızlarımdan birinin doktor olmasını çok istedim ama olmadı.
Ee, çaylar hazırsa içeriz vallahi.
Tabii.
Zerrin teyzeciğim, şu çayları içip bir an önce kalksak mı?
Onu görmeden adım atmam, bekleyeceğim. Annenizle babanız hep İstanbul'da mıymış? Kaç yıldır buralarda yaşıyorsunuz?
E, yıllar önce göç etmişler buraya. Ya, ablam da ben de burada doğmuşuz.
Hatice! Gel yavrum. Şunları al. Öldüm. Hanım bugün bütün camları sildirdi bana. Ellerim koptu. Hadi yavrum. Hoş geldiniz.
Annem, Zerrin Hanım rahmetli Ahmet Bey'in.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Bahar Hanım da arkadaşlarıymış. Taziyeye gelmişler bize.
Ne kadar iyi insansınız Zerrin Hanım. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah kocanızın mekanını cennet etsin.
Amin. Sizin de kızınızın hanımefendi.
Hep yanlışa yordular. Sibel'ime iftiralar ettiler. Gelsinler de şimdi sizi görsünler. Allah gani gani razı olsun sizden. Benim yavrum beyaz kefenini gelinlik yapıp girdi topraklar altına. Kocanızla hiçbir münasebeti yoktu. O sadece nişanlısına vurgundu. Benim güzel meleğim ailesini düşünmekten başka bir şey etmedi zaten.
Allah size sabır versin. İnsanın çocuğunu kaybetmesinden daha kötü bir şey olamaz. Başka acı görmeyin inşallah.
Amin.
Kader mi dersiniz, kötü bir tesadüf mü? Bir gecede tanış olduk.
Ben Hatice'yi çok sevdim. Belli ki iyi bir öğrenci. Siz de fedakar bir annesiniz. Bir ahbabımın vakfı var. Öğrenci okutuyor. Kendisiyle görüşeceğim. Hatice okulunu hiç sorunsuz bitirecek.
Ben gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz artık kalkalım. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sizin de.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol yavrum.
Başınız sağ olsun.
Ben açayım.
Teşekkürler.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, siz sağ olun. Yardım edeyim ben.
Birden bu kızda sanki seni gördüm Bahar. Senin ailen de nasıl yoksuldu. Ama çok şükür Ahmet'i mahcup etmedin. Emeklerimizin karşılığını fazlasıyla verdin. Okudun, kurtardın kendini. Hatice de bu şansı yakalayacak inşallah.
Zerrin teyzeciğim, benim ailem hiçbir zaman bu kadar fakir olmadı.
Bahar, sana bir şey soracağım. Sence Sibel, Ahmet'in üvey kızı falan olabilir mi? Yani bu Fatma Hanım'la... Yok ya, ne diyorum ben? Öyle bir şey yok asla. Yok, yok. Mümkün değil.
Vallahi o durumlar hiç belli olmaz Zerrin teyzeciğim. En nihayetinde kimlerle kimlerin aynı yorganın altına girdiğini hiç bilemiyoruz.
Yanılıyorsun. Nasıl mahcup insanlar. Öyle bir şey olsa Fatma Hanım gözümün içine bakabilir miydi? Belli utanması, arlanması olan insanlar. Acımız ortak. Böyle şeyleri dillendireceğimiz zaman değil.